Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an kızıma ev yapacağım. Yapay ev.
Evet.
Doğru mu kızım?
Evet.
Doğru mu Fatma?
Evet.
Evet. Hoş geldiniz dediniz mi?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Abone olsunlar mı?
Evet. Evet.
Ha, tamam o zaman. Şimdi boyayı bırakın.
Hı.
Evet.
Tamam. Anne bak baba oradaki olabilir.
Tamam o da kalsın. Gel bakalım hocam şimdi.
O olmadı.
Şimdi.
Bunu evet ama şimdi boyayamayacak. Boya.
Bravo hoş geldin. Tamam siz de yardım edeceğiz mi?
Şimdi nasıl Evet.
Hı? Ama boya en son iş. Boya en son. Boya kalacak. Gel bakalım. Mustafa amca yardım edin bana.
Tamam. Sen buradan başla.
Yeter herhalde ya bayağı. Çok büyük şeye gerek yok mu herhalde? Anlaştın mı?
Yok ağaç tamam.
Baba.
Ne yazdırdın?
Evet.
Çıksana.
Geçin bakalım. Hı.
Bak bak sen bunu da
Yap. Ev yapma. Çocuk ev yapma. Kağıt mı? Tamam.
Bak.
Evet var mı?
Var mı?
nasıl neymiş?